Arkadaşlar merhaba hepinize. Şu an ee, çok kötü oldu. Biliyorsunuz ki ikinci bölümün sonunda karşılaştık onunla. Vex beni bayılttı. Sonra gitmiş hemen kapıyı kilitlememiş. Sizle beraber gideceğiz şimdi. Maske orada mı diye bakacağız ilk. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki ben kılık değiştireyim. Böyle benim kim olduğunu anlamasın. Artık hani benim kim olduğumu biliyor ya. Ya da yok ya, direkt gidelim. Bir dakika. Tamam arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Maskeye bakacağız. Lan maske burada. Oğlum maske burada. Bir dakika şimdi bir de benim arkadaşlar lazeri bulak. Lan lazer nerede lan? Bir dakika ben lazeri bulmaya çalışacağım. Lazer burada yok. Burada bir çekmece var. Burada da bir şey yok. Oğlum aa burada su var lan, bir su içeyim ben. Arkadaşlar bekleyin, su içip geliyorum. Arkadaşlar içtim ve lazeri de buldum bu arada. Lazeri buldum. Yerdeymiş burada. Şimdi arkadaşlar lazeri cebime koyuyorum ben. Maskeyi tutacağız lazeri, tamam mı? Lan! Oğlum maske yok. Lan maske nereye gitti? Lan lan Vex burada. Vex! Vex burada. Vex! Kapat kapıyı, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Oğlum Vex burada. Arkadaşlar ben dövmeye gidiyorum Vex'i. Öldürürse öldürsün. Vex gel lan buraya. Aa! Oh! Oh! Hayır. Arkadaşlar yüzü yüz oh, gösteremiyorum. Oh, oh, oh. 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 Al sana. Arkadaşlar yüzü yüzü oh, hayır hayır vuruyor. Hayır vurma. Oh, oh. Kaçamıyorum. Arkadaşlar arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kaçtım. Kaçtım. Yine o ikinci bölümdeki yerdeyim şu an.
Tabii size söylemeyi unutmuşum.
Koridor bakın şurada.
Tabii tabii, kesin öyledir.
Bakın. Bakın Vex orada bakın.
Şişe kalbin kulak ortada bir şişe kalbi.
Vex orada, benim nereye kaçtığımı şimdi bilmiyor Vex.
O zaman çok bağırmayalım da rahatsız olmasın.
Bakın şurada bakın. Bak. Vex orada. Arkasından onu döveceğim.
Ha, al sana. Ah, ah, hayır, hayır, ah, ah, hayır. Arkadaşlar öleceğim. Ah, ah, gidiyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar burada duracağım. Burada duracağım. Bakın Vex, Vex. Lan Vex nereye gitti? Oğlum ışınlanıyor mu bu bir anda? Odaya giriyorum ben. Lan maske burada. Oğlum içeri mi girdin lan? Neredesin? Göster yüzünü Vex. Neredesin? Kesin yatağın arkasında. Ha! Arkadaşlar. Vex yok. Tek burada bir tane küçük top var. Vex yok. Bakın burada da yok. Bak şimdi ben bu maskeyi lazeri tutacağım. Yine yok olacak mı acaba? Arkadaşlar tutuyorum. Tutayım mı? Tutuyorum tamam. Ve maskeyi tuttum. Arkadaşlar, arkadaşlar yine maske yok oldu. Maske yok oldu şimdi kapıyı açıyorum ben gidiyorum. Lan! Lan! Oh, oh, hayır, hayır, hayır. Oh, oh, hayır. Hayır. Ah, ah, hayır yapma. Ah, hayır. Ah, ah. Hayır arkadaşlar kendinize <laughs> iyi bak. Evet. Uf. Ah.